Herkese iyi günler. Bu haftaki Spor Toto kuponum böyle olacak. Adana, Adana Alanya bir sıfır. Adana evinde on bir galibiyet dört beraberlik almış, sıfır yenilgi. Antalya Beşiktaş bir sıfır iki. Antalya evinde yedi galibiyet iki beraberlik altı mağlubiyet almış. Üçüncü maç Ümraniye Sivas bir sıfır iki. Ümraniye evinde iki galibiyet dört beraberlik dokuz yenilgi almış. Dördüncü maç Konya Kayseri bir sıfır iki. dokuz kolona da banko çekeceğim onu. Konya evinde beş galibiyet altı beraberlik beş yenilgi almış. Beşinci maç Giresun Fener, Banko Fener oynayacağım. Giresun evinde dört galibiyet üç beraberlik yedi yenilgi almış. Altıncı maç Galatasaray Başakşehir bir. Galatasaray evinde on iki galibiyet iki beraberlik bir yenilgi almış. Yedinci maç Trabzon Ankara bir sıfır iki çekeceğim. dokuz kolona da atacağım onu. Trabzon evinde dokuz galibiyet dört beraberlik iki yenilgi almış. Sekizinci maç Fribourg Leipzig bir sıfır. Leipzig evinde dokuz galibiyet dört beraberlik iki yenilgi almış. Dokuzuncu maç Lens Marsilya bir sıfır. Onu da dağıtacağım. on dört galibiyet bir beraberlik bir yenilgi almış Lens evinde. onuncu maç Brighton Everton. Brighton Everton'a bir sıfır çifte şans yapacağım. Brighton evinde sekiz galibiyet üç beraberlik dört yenilgi almış. on birinci maç Newcastle Arsenal sıfır iki banko çekeceğim dokuz kolona. Newcastle evinde on galibiyet beş beraberlik bir yenilgi almış. on birinci maç on ikinci maç Milan Lazio bütün kolonlara bir çekeceğim. Milan evinde on galibiyet dört beraberlik iki yenilgi almış. on üçüncü maç Roma Inter bir sıfır iki kapatacağım. Roma evinde on galibiyet iki beraberlik dört yenilgi almış. on dördüncü maç Atalanta Juve bir sıfır çekeceğim. Atalanta evinde sekiz galibiyet üç beraberlik beş yenilgi almış. on beşinci maç Napoli Fiorentina bütün dokuz kolona bir sıfır iki çekeceğim. Napoli evinde bu maçta sürpriz arayacağım yani. on bir galibiyet üç beraberlik iki yenilgi almış. Formüllü maçlar bu şekil. altı maç. Birinci maç üç tane bir, üç tane sıfır, üç tane iki. İkinci maç üç, bir sıfır iki, bir sıfır iki, bir sıfır iki. Üçüncü maç bütün kolonlara bir sıfır iki banko. Dördüncü maç üç tane bir, üç tane sıfır, üç tane iki. Beşinci maç bir sıfır iki, bir sıfır iki, bir sıfır iki. Altıncı maç bütün kolonlara banko bir sıfır iki. Çifte şanslarım da böyle. iki tane bir, iki tane sıfır, iki tane bir, iki tane sıfır, bir tane bir. İkinci maç bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, bir.
Üçüncü maç iki tane bir, iki dört tane sıfır, iki tane bir, bir tane sıfır. Dördüncü maç iki tane bir, iki tane sıfır, iki tane bir, üç tane sıfır. Geçen hafta oynadım. Geçen hafta iki yüz altmış lira para aldım. Maalesef iki maçtan gitti. on üçü buldum. Farklı bir para ödüyor yani on ikiye on üçe. Yatırdım kupon yüz yirmi liraydı. Aynen iki katını aldım. iki yüz altmış lira aldım. Bu haftaki de yüz altmış lira. Kuponum da böyle. Formüllü dediğim bu şekil. Toplam bu da yüz altmış lira tutuyor. Bakalım belki bu hafta denk gelirsek. Geçen hafta o iki maç yüzünden kıl payı gittik. Olmayınca olmuyor işte. Böyle bir deneyeceğim şansım. Herkese iyi günler.